Hepinize merhabalar canım takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. Evet, bu videoda 31 Ocak 6 Şubat haftasında gökyüzündeki hareketleri, bu hareketlerin yeryüzüne ve burcunuza nasıl yansıyacağını, nasıl bir hafta olacak sizler için bunları konuşuyor olacağız. Detaylara geçmeden önce de minik bir hatırlatmam olacak sizlere. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basarsanız, kanalıma da abone olup zil işaretini aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen vakit kaybetmeden bu haftanın yorumlarına geçelim. Bu hafta içinde yaşanacak olan 1 Şubat'la ilgili, yani 1 Şubat'taki yeni ay ile ilgili daha detaylı bilgi almak, hatta Şubat ayı ile ilgili burcunuza etkileri nasıl olacak, ay genelinde nasıl etkiler altında olacaksınız bunu bilmek isterseniz kanalımdaki Şubat ayı ile ilgili olan burcunuza özel videoyu da dinleyebilirsiniz. Evet sevgili Koç burçları, yükselen burcu, güneş burcu ve ay burcu Koç olanlar. 31 Ocak 6 Şubat'ta hemen pazartesi günü, artık Ocak ayının bitirdiğimiz son gün saat 10.55'te Ay ile Kuzey Ay düğümü arasında bir üçgen açı yaşanacak 28 derecelerde. Hemen ardından da saat 12.42'de Ay Kova burcuna geçecek. Siz sevgili Koç burçları için daha çok parasal konularda, gelirlerle ilgili konularda, belki maaşınızı ilgilendirecek durumlar veya sattıklarınız veya el emeklerinizden kazandıklarınız, belki herhangi bir yerden beklediğiniz gelir durumları, parasal konular, mali durumlar ya da kendi öz değeriniz, kendi değeriniz, kıymetinizi artıracak durumlarla ilgili konularda, yani Kuzey Ay düğümü ilerleyeceğimiz 1,5 yıl boyunca deneyimleyeceğimiz konuları, alanları gösteriyordu. Siz koçlar daha çok mali konular, gelirlerle ilgili alanlarda duygusal güçlendiğinizi, artık buna hazır olduğunuzu hissettiğiniz duygular yaşayabilirsiniz. Ayrıca Ay Kova burcuna geçişiyle de kendi fikirlerinizi daha doğru bulacak, daha dediğiniz dedik olabilecek, belki akılcı çözümler üretebileceksiniz ama özgürlükçü yaklaşımlarınızla konulara daha net bakmaya başladığınızı da fark edeceksiniz. 1 Şubat Salı gününe geldiğimizde ise Kova burcunun 12 derecesinde sabah saatlerinde 08.45'te bir yeni ay yaşanacak. Yani Güneş Ay kavuşumu olacak diğer bir deyişiyle. 11 derecede ise 1 derece fark ile orb ile Armus sabit yıldızına etkisini alacak. Yani biraz dırdır etme, kindarlık, dengesiz tutumlarla karşı karşıya kalınabilir bu yeni ayda.
Siz sevgili koçlar için daha çok 11. ev alanlarınızı ilgilendirecek bu yeni ay. Ama Uranüs-Satürn karesi ve buna Plüton'un da 150 derecelik açısı olacak. Yani biraz daha sağlam ve kalıcı temeller atmak veya sağlam yürümek isteyeceksiniz. Artık ne yapıyorsanız yapın, bunun kalıcı olması ve ileride size gelecekte sağlam konular getirmesi için uğraşıyor olacaksınız. Yani yaptığınız işi sağlam yapmak isteyeceksiniz bu açıların etkisiyle. 11. ev hayalleriniz, istekleriniz, idealleriniz, hayattan beklentileriniz, arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplar ve bu gruplar içerisindeki yerinizi ifade eder. Artık bazı arkadaşlıklardan ayrılabilirsiniz. Yeni aylar yeni başlangıçları ifade edebilir. Size yaramayan arkadaşlıklar yerine yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Veya yepyeni arkadaşlıklar içinde bulabilirsiniz kendinizi. O kadar yoğun bir sosyal ortamınız olabilir ki yeni yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Yeni hedefler kurabilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir ortak çalışma içinde olabilirsiniz. 2016'dan bu yana bu alanda, yani 11. ev alanınızda Satürn olması sebebiyle zaten bu konularda epey yıpranmıştınız, epey yoruldunuz. Ne yapacağınızı bilemediniz, yapsanız da belki haksızlıklar gördünüz, nankörlükler gördünüz, zorlandınız, sizi anlamadılar, hedeflerinize, hayallerinize, isteklerinize ulaşamadınız, arkadaşlarınızla tam yerinizi, hak ettiğiniz doğru yeri bulamadınız belki. Hiç ummadığınız kişilerden, dostluklardan, gruplardan hiç ummadığınız, beklemediğiniz davranışlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Satürn sizi bu konuda aslında olgunlaştırmak için buralarda zorlamış olabilir. İşte bu konuda yine yeni başlangıçlar yapmanızı istiyor. Artık bazı şeyleri gördün, artık sağlam adım atmalısın, doğru adım atmalısın. Seni ileriye götürecek isteklerin, hayallerin veya arkadaş dostluklarınla ilerlemelisin diyor sizlere. 2 Şubat Çarşamba gününe geldiğimizde ise 5 tane 2'nin bir araya geldiği güzel sayı değerini yakaladığımız güçlü enerjili bir gün olacak. Yani 2-2-2022. Evet, Şubat'ın en güzel, belki de yılın en güzel etkilerinden birini yaşıyor olabilirsiniz. Keyifli ve eğlenceli olmayı ifade eder iki aslında. Yani iki tane birin bir araya gelmesi, güçlenmek, bir araya gelmek, birleşmek, bütün olmak, tamamlanmak anlamına da ifade edebilir. Ayrıca artık sınır koymak, bazı konulara sınır çizmek, belli kişilerle sınırınızı belirlemek anlamına da ifade edebilir. Güzel bir ay olacak Şubat ayı, enerjileri yüksek bir ay olacak sizler için de.
3 Şubat Perşembe gününe geldiğimizde ise Ay Jüpiter kavuşumu olacak. Duygular güçlü, coşkulu yaşanacak. Sevgi, aşk, nefret, merhamet, tutku, tüm duygular yaşanırken biraz coşkulu yaşanacak veya yansıtırken bu duyguları aşırılıklarda yaşatabilir sizlerde veya karşınızdaki kişilerde. 4 Şubat Cuma gününe geldiğimizde ise Ay saat 07.55 ile 17.55 arasında boşlukta olacak. Bu saatler arasında fikren oluşmuş başlangıçlardan kaçının. Örneğin yemek yapmayacak mıyız? Gündelik yaşamımız içerisinde yaptıklarımızı yapmayacak mıyız? Hayır, bunu ifade etmiyoruz. Örneğin daha önce hiç araba alma fikri yoktu. Bu saatler arasında arkadaşınız aklınıza bu fikri soktu ve hemen kalkıp gidip almak istiyorsunuz. Örnek olarak böyle bir şey verebiliriz. Asla bu saatler arasında fikri yeni oluşmuş başlangıç, aşk, yeni oluşum, yeni imzalardan uzak durmalısınız. Çünkü sonucundan memnun kalmazsınız. Yine ay saat 17.56'da hemen boşluktan çıkacak ve Koç burcuna, yani kendi burcunuza geçecek. Her zamankinden daha hırslı, daha başarı odaklı olacaksınız. Kendinizi daha iyi, daha duygusal, daha güçlü hissedeceksiniz. Mars, Jüpiter sekstil açısı da olacak. Enerji, motivasyon, hırs, tutku, gerilim biraz artabilir. Siz sevgili koçlarda daha çok 10. eviniz ve 12. evinizi etkileyebilir. Yani kariyer alanınızı, mesleki konuları, babalıkta bazı gerginlikler olabilir. Babayla ilgili, babalığınız ile ilgili konularda ya da liderseniz, otoriteniz varsa, herhangi bir yerde yöneticiyseniz biraz kendinizi frenlemeniz gerekecek durumlar yaşanabilir. Gerginlikler artabilir veya motivasyonunuz, enerjiniz yükselebilir. Daha olumlu sonuçta getirebilir. Kendinizi bu konularda daha dikkatli olmalısınız. 10. ev aynı zamanda meslek, kariyer, işiniz ile ilgili konular, iş ortamınız ile ilgili konular. Diğer yandan 12. ev ruhsal sağlığınız, duygusal konular, geçmiş konularla ilgili bu durumları yaşamanız olasılığı yüksek olacaktır. 5 Şubat Cumartesi günü ise Ay Şiron kavuşumu yaşanacak. Eril dişil duygu çatışmaları olabildiği gibi duygusal şifalanmalar da yaşanabilir. Karışık duygular içinde de olabilirsiniz. Biraz duygusal olarak yıprandığınız konularda biraz şifalanma etkilerini de hissediyor olabilirsiniz. 6 Şubat Pazar günü ise Mars ile Şiron arasında kare açı yaşanacak. Yani yara veren iletişimler, gergin, kırıcı iletişimler olma olasılığı yüksek olabilir. Ruhsal olabileceği gibi ev yaralanmaları, bedensel küçük kazaları da tetikleyebilir. Ulaşımla ilgili trafikte de dikkat edilmeli. Bireysel haritalarınızda yerleşimine göre diğer yandan güçlü etkili şifalanmaları da yaşatabilir sizlerde.
Bu hafta siz sevgili koçlar daha çok iş hayatı, ev düzeni, sağlığınız ile ilgili konularda bu hafta daha şanslı olacaksınız. Aşk konularında ise eğer bitmesi gereken konular varsa, sıkıntılı durumlar varsa bunları karşılıklı konuşup bitirme kararı alabilirsiniz veya artık devam etmesi gereken ilişkiler varsa bunlar bir üst seviyeye de taşınıyor olabilir. Diğer yandan bu hafta boyun bölgesi, boğazla ilgili konular, tiroid, el ayak bilekleri, damarsal konular, sorunlar ya da kalple ilgili sıkıntılar konusunda hassas olacağınız bir hafta olabilir. Dikkat etmelisiniz.
Evet kıymetli dostlar, yaşadıklarınızın nedenini sorguluyorsanız, neden hiç yüzüm gülmedi ya da hangi konularda avantajlıyım hayatta acaba diyorsanız, kendiniz için yapacağınız en iyi yatırım doğum haritası analizinizi bilmek olacaktır. Parmak iziniz gibi asla şaşmayan bilgileri sizlere verecektir. Doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz iletişim numaralarımdan benimle irtibata geçebilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da takip edip DM'den de bana ulaşabilirsiniz. İş, aşk, para dolu, mutluluk, huzur ve sağlıkla geçireceğiniz bir hafta diliyorum sizler için. Yeni videolarda tekrar sizlerle görüşebilmek için beni takip eder ve takipte kalırsanız çok mutlu olurum. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.